Fotoğrafçı gelmiş mi?
Destek vermeli ve biz de bu yürüyüşü selamlıyoruz, destekliyoruz ve bu yürüyüş yapan kardeşlerimizin de yanındayız.
İnsanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir oluşumdur. Bu yürüyüş vicdan yürüyüşüdür. Bu yürüyüş insanlık gözaltına alınmaya, otellerden zorla çıkarılmaya ve sınır dışı edilmeye başlanmıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugünkü basın açıklamamızda onurlu insanlarla birlikte yapmaya çalışacağız inşallah. Biliyorsunuz bir haftadır March to Gazze, küresel Gazze yürüyüşü tertiplendi ve bu Mısır'da yapıldı. Orada farklı ülkelerden, farklı renklerden, farklı etnik gruplardan insanlar oraya akın etti. Ve bu insanların ortak amacı vicdandı, merhametti, insanlıktı. Bu insanların amacı Refah sınır kapısının açılması, Gazze'deki soykırımın durması ve o mazlumlara insani yardımların ulaşmasıydı. Bu insanların ortak amacı bu soykırımın durmasıydı. Bu vesileyle biz de bu kardeşlerimize destek verdik ve buradan da çağrımızı yineliyoruz. Biz diyoruz ki bu küresel vicdan yürüyüşü çığ gibi büyümeli ve dünyanın farklı ülkelerinden herkes bu küresel vicdan yürüyüşüne destek vermeli. Halkın temsilcileri buna destek vermeli. Ülkelerde bulunan parlamenterler, milletvekilleri bu vicdani yürüyüşe destek vermeli ve biz de bu yürüyüşü selamlıyoruz, destekliyoruz ve bu yürüyüş yapan kardeşlerimizin de yanındayız. Bu vesileyle bu kardeşlerimizle birlikte bugün bir basın açıklamasını tertiplemeyi uygun bulduk. Bu konuda şu an bu yürüyüşte görev alan ve bu onurlu yürüyüşü tertipleyen bu yürüyüşün, March to Gaza yürüyüşün sözcülerinden bir kardeşimiz yanımızda ve bu sözü ona bırakıyorum.
Öncelikle Faruk Vekilimiz bizle beraber Mısır'a geldi. Tıpkı Sema Vekilimiz gibi orada Faruk Vekilimiz bir yara aldılar kafasından. Ondan sonra biz bizim orada yaşamış olduğumuz şiddeti bir vicdan hareketi olarak yola çıktığımız noktada, insanlık için yola çıktığımız noktada Faruk Vekilim de meclis kapısı altında temsil etmiş oldular. Kendilerine bu noktada çok teşekkür ediyoruz. Tıpkı Sema Vekilimiz olduğu gibi. Şimdi bu oluşum tamamen bütün siyasi görüşlerden olan insanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir oluşumdur. Bu yürüyüş vicdan yürüyüşüdür, bu yürüyüş insanlık yürüyüşüdür. Öncelikle onu belirtmek isterim.
Dünya tarihi insanlık onurunu sınayan ender dönemlerden birine tanıklık etmektedir. Gazze'de tüm dünyanın gözleri önünde açıkça bir insanlık suçu işlenmekte, savaş suçları zincirleme şekilde hayata geçirilmektedir. Gıda, sağlık ve temel ihtiyaçlara erişimin engellenmesiyle Filistin halkı sistematik olarak cezalandırılmakta, iradeleri kırılmaya çalışılmaktadır. Bizler dünyanın dört bir yanındaki vicdan sahibi insanlarla birlikte Türkiye'den aktivistler olarak en başından beri Gazze'de yaşananların bir soykırım ve açık bir savaş suçu olduğunu haykırıyoruz. Bu zulmün derhal sona erdirilmesi için barışçıl ve sivil temelli bir direniş içerisinde olduk. İsrail'in Gazze'de uyguladığı vahşet yalnızca Türkiye'nin değil, tüm dünyanın vicdan sahibi insanların tahammül sınırlarını aşmıştır. Bu nedenle 54 ülkeden on binlerce aktivist Global March to Gaza çatısı altında bir araya gelerek ablukayı kırmak ve uluslararası kamuoyunun dikkatini bu insanlık dramına çekmek amacıyla harekete geçmiştir. 12 Haziran'da Mısır'ın Kahire kentinde buluşan aktivistler 13-17 Haziran tarihleri arasında yürüyerek Refah sınır kapısına ulaşmayı, burada 2 gün boyunca kalıp uluslararası topluma güçlü bir çağrı yapmayı hedeflemişlerdir. Eylem tamamen barışçıl, şiddetsiz ve hukuki zeminde kurgulanmış, başından beri Mısır hükümetiyle yürütülen görüşmeler olumlu ilerlemiştir. Ancak yürüyüşe 2 gün kala bir İsrailli bakanın açıklamasının ardından Mısır tarafı komiteyle tüm iletişim kanallarını kapatmış, beklenmedik bir şekilde geri çekilmiştir. 11 Haziran itibariyle aktivistler gözaltına alınmaya, otellerden zorla çıkarılmaya ve sınır dışı edilmeye başlanmıştır. Mısır güvenlik güçleri yürüyüş sırasında 4 farklı kontrol noktasında katılımcıları durdurmuş, saatlerce alıkoyarak psikolojik baskı kurmuştur. Tüm barışçıl niyet beyanlarımıza rağmen aktivistlere şiddetli müdahaleler yapılmış, cezaevi otobüsleriyle bilinmeyen yerlere götürülmüş, bazıları doğrudan sınır dışı edilmiş, bazılarına ise pasaport ve eşyaları verilmemiştir. Oluşan bu kaos ortamı eylemin amacının Gazze'den saptırılarak Mısır iç meselesine dönüştürülmesine ve aktivistlerin güvenliğinin ciddi şekilde riske atılmasına neden olmuştur. Mısır hükümetinin bu insani girişimi Türkiye, Tunus ve Cezayir vatandaşlarının istihbari faaliyet gibi sunması barışçıl eylemin meşruiyetine zarar vermeye yönelik bir algı operasyonudur.
Bu gelişmeler üzerine Global March to Gaza Komitesi ve Türkiye Delegasyonu olarak acil toplantı yapılmış, aktivistlerin güvenliği ve Gazze gündeminin saptırılmaması amacıyla fiziksel toplanmanın sonlandırılmasına karar verilmiştir. Bu karar tüm diplomatik kanallar üzerinden Mısır tarafına iletilmiş olmasına rağmen Mısır hükümeti hukuk dışı uygulamalarını sürdürmüş, oteller basılmış, kamera sistemleri sökülmüş ve birçok katılımcı haber alınamaz hale gelmiştir. Tüm bu hukuksuzluklara rağmen Global March to Gaza Türkiye olarak soğukkanlılığımızı ve insani duruşumuzu korumayı başardık. Hiçbir baskı, yıldırma ya da manipülasyon bu küresel vicdan hareketinin iradesini kıramaz. Bugün bir kez daha sesleniyoruz. Biz vazgeçmeyeceğiz. Gazze'de bir çocuk nefes alamazken biz rahat nefes almayacağız. Gazze'de bir aile huzura kavuşmadan biz durmayacağız. Bu süreçte kamuoyunun bilmesini isteriz ki başından beri tüm açıklamalarımızda, sosyal medya paylaşımlarımızda ve basın bültenlerimizde hedefimiz açıkça belirtilmiştir. İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırımın durdurulması, insani ve tıbbi yardımların önünün açılması ve ablukanın kırılmasını istemekteyiz. Sayın Vekilim,
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Allah sizden de razı olsun.
Doğan Berkin Vekilimiz, Yeniden Refah Partisi milletvekili, o da davetimize icabet etti, geldi. Tabii başka milletvekillerimize de çağrı yaptık bu basın açıklamasına katılma konusunda. Farklı nedenlerden dolayı buraya katılım sağlamadılar. Bu yönüyle gönlü Gazze'de atan tüm vekillerimize, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey varsa Sayın Vekilim, eyvallah. Allah razı olsun. Malımızla, canımızla, kanımızla biz Gazze'nin yanında olacağız, Kudüs'ün yanında olacağız. Ve her daim mazlumların yanında, zalimlerin tam karşısında olmaya da devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Eyvallah.